Allah herkese hayırlı ölüm nasip etsin. Yani bu işi yaparken çok gördüğümüz cenazeler oldu. <clears throat> Şöyle diyoruz ki ya bazen biraz önceki hocamızın bahsettiği gibi teneşir güzelliği çok önemli. Yani bazen cenaze geliyor, diyoruz ki Rabbim benim de canımı böyle al. Bazen diyoruz ki ya Rabbim Allah'ım muhafaza eylesin, benim canımı böyle alma. Bir yerde çalışıyordum. Hani sıkıldım oradan, dedim ki bir işe gireceğim. Ama tabii ki de İmam Lisesi mezunuyuz. Dediler ki hastanede cenaze yıkayacak hoca aranıyor, gider misin? Hiç düşünmeden tamam giderim dedim. Başladım ve 18 sene oldu. Nasıl yendim? Yani işimi bitirdikten sonra dışarı çıktım mı burasını unutuyorum. Yani evime gittiğim zaman veya dışarıda ben genellikle hiç cenaze konuşmam. Evet. İşim işte kalır. Etkilendiğim birkaç tane cenaze oldu. Bir seferinde cenaze daha yeni geldiydi bana ve sıcaktı. Canlı olduğunu hissettim ama tabii ki biz de insanız, yanılmış da olabiliriz. Ve onun etkisinde kaldım. O gece rüyama girdi o cenaze. Şöyle yüzüne baktım, gözlerini açtı, kapattı. Dedim Rabbim ne oluyor ya? Tabii ki etkilendim. Bir sefer bir bebek cenazesi gelmişti. Çok zor yıkadım. Bir ay veya 2 ay beni birçok böyle havalarda gezdirdi. Çok etkilendim ve ondan sonra da yani bebek cenazesi yıkayamaz oldum. Sağ olsun bayan hocamız, Allah razı olsun, bana yardımcı oluyor bu konuda. Bebek cenazelerini o yıkıyor. Tabii ki 1 yaşına gelesiye kadar bayan gassal yıkayabilir. Ama 1 yaşından sonrası mecburi biz yıkıyoruz. Başkanlarım yok öyle. Tabii ki bizim kendi hissettiklerimiz oluyor. Ama her şeyde tabii ki anlatamayız. Belki biz de yanılıyor olabiliriz. İnsan oluyoruz tabii ki, şaşar beşeriz. Yanılırız yani illaki. Onu da herkese biz söylemeyiz. Tabii gördüklerimiz ve hissettiklerimiz oluyor. Yani tabii ki o işi tam manasıyla güzel yaşarsan ve de imanınla yaşarsan zaten her şeyi görürsün. Ha, ama anlatmayız. Ya senin baban böyleydi, amcan böyleydi diye anlatmayız bunları. Amcamı yıkadım, benimle dalga geçerdi. Beni yıkayacağım mı derdi. Bir elim traktör kazasında vefat etti. Ben aldım altından traktörün ve onu yıkadım. Bir yeğenim vardı. Bir gün bana geldi, dedi ki enişte ben ölürsem beni sen yıkayacaksın dedi. Ve ben çocuğu kovdum morgdan. Ve tamı tamına 2 ay sonra aynı gün cuma günü çocuk vefat etti, geldi. Motor kazasıydı. Bursa'da kaza yapmıştı. Ve yıkarken çok zorlandım yani ikisini de.
Burada yıkarken bir tane yaşlı teyzemiz vardı. Onu yıkıyordum. Yıkarken içerisi çok güzel koktu. O zamana kadar benim hiç öyle başıma bir şey gelmemişti. Dedim torunlarına da ne kadar güzel kokuyor, duydunuz mu? Duymadık dediler. Ben duydum. Aynı Peygamber Efendimizin ravzasına girdiğin zaman koku, teyze yıkarken koktu ortalık. Çok güzel koktu. O çok etkiledi beni. Çok güzel bir hayat yaşamış demek ki. Ölünce de yıkarken de o güzel kokusu da bana geldi yani.
Bunun dışında öyle çok bir olay olmadı ama böyle bazı cenaze çok güzel oluyor. Yani kendisi kefenlediğimiz zaman böyle sanki gülüyormuş gibi, hiç ölmemiş gibi gösteriyor. Yüz rengi yıkarken öyle. Ne bileyim bazen tabii etkilendiğimiz oluyor. O hiç rüyama gelmedi. Çünkü hiç tanımadığım bir insanı ben yarım saat görüyorum orada. O yüzden ama tanıdığım bir insanı unutamıyorum tabii yıkadıktan sonra da. Onun yüzü gitmiyor gözümün önünden. Ama tanımadığım bir insanı hiç görmemişim. O anda görüyorum, yıkıyorum, kefenliyorum. Bitiyor bir daha. Annemi yıkadım. 25 sene oldu. Kendi annemi ben yıkadım. Tabii kendi anneni, insanın zaten kendi yakınını yıkaması kendisinin bir vazifesidir. Mühim olan yani yabancının yıkamaması. Bazen biz cenazelere de yakınlarını neden alıyoruz? Yani bu bir görevdir insanın kendi yakınını yıkaması. Her yönden. Ben kendi annemi yıkadım, kayınvalidemi yıkadım. Yakın böyle arkadaş çevresinden birkaç kişiyi yıkadım. Tabii onlara insan hepsine üzülüyorum ama onlara insan unutamıyor işte. Zor oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.